Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Survival Games videosuyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar konumuz M C S'in geri dönmesi hakkında konuşacağız ve bugün yanımda Güven Başkan kanka. E kanka neredesin? Kanka seni gördüm. Ee, bu, bu arada arkadaşlar e, videoya on on beş dakika gelirse emeğimizin tamamını karşılamış olursunuz ve bizi çok sevindirmiş olursunuz ve videoyu beğendiyseniz pardon videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bana destek çıkma, çıkmış olabilir, olursunuz. Abone olursunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, videoma tekrardan hoş geldiniz. Of. Bayağı karıştırarak yaptım. Kanka gel sana bir şeyler atayım. Bir de şunu al. Bir de şunu al. Tamamdır. Evet. Bu defa beyler ölmeden bir video çıkaracağız. Saatlerdir bakın, saatlerdir güvenle birlikte uğraşıyoruz ya, yeter be. Yeter. Ölme. Uf. Of be. Yeter ya. Helal kanka. Böyle tam böyle gelişiyoruz gelişiyoruz, geliyorlar bizi arkalıyorlar, şey yapıyorlar, öldürüyorlar ya. Abi gene adam var ya, adam var. Geber. Of. Gel kanka. Gel. Ah. Of be. Bu arada böyle dışarıdan sesler geliyor birazcık, onun için kusura bakmayın. Abi ya sonunda ya. Geber ya geber. Pislik herif. Neyse. <laughs> Neyse. Hemen e, biz konumuza geçelim arkadaşlar. E, M C S G arkadaşlar bir videoda gördüm ben de. E, ah, adam var. Adamlar var, kaç. Kanka dalalım mı? Dalma, boş ver. Bu arada arkadaşlar e, hemen biz konumuza geçelim. Kanka arkandayım. Hemen biz konumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bu video bu videoyu çekerken arkadaşlar bu konuyu ben bir e, YouTube'dan aldım arkadaşlar. Böyle böyle o. Tamam kanka boş ver. Boş ver. Kötü kanka onların setleri metleri çok kötü. He, the Hacker mı? Aslan bir. Kanka boş ver, gel ya şuradan girelim. Abi dur. Şuradan bir yerden girelim işte. Neyse ya. Sinir oldum gene. Abi nereden gireceğiz? Yok kanka ayrılım var. Hayır bir tane. Ne oldu ki?
Kanka biz artık şu konuyu bir geçelim de. Kanka kaç? Tamam. Evet, hemen biz konumuza geçelim arkadaşlar. Ee, ben de bu videoyu çekmeden önce arkadaşlar bir YouTuber'dan gördüm. Birazcık geç çekiyorum ama videosunu olsun arkadaşlar. Gene de çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Ee, arkadaşlar B e, ne belli onu? M C S G arkadaşlar bu pazar günü e, comeback atıyormuş. M C S G'nin kendi sayfasında yazıyor arkadaşlar. Ve yeni I P'si falan orada arkadaşlar. Pazar günü siz de M C S G'nin yeni I P'sine girip M C S G'de oynayabilirsiniz yani. Ee, bence bu çok iyi bir haber arkadaşlar. Yani M C S G yani inanılmaz. Hacker olsun, şey olsun. İsmet Ege mesela kaç defa haksız yere banladılar ama yani hala seviyoruz yani M C S G'yi. Bağlanmışız, bildiğiniz milletçe bağlanmışız. Neyse. Konumuz da bu kadar da arkadaşlar, kısa ve öz bir konu. Bundan sonra ölürsek de video atacağım çünkü yani bayağıdır biz bir deniyoruz ve konuyu anlatamadan yani direkt arkalıyorlar. Onun için yani şu anda rahat rahat anlattık konumuzu. Bir de adam kestik. Ee, yani eğer kazanırsak da yani atacağım. Kaybedersek de atacağım. Çünkü artık konuyu anlattık. Ee, web sitesini de arkadaşlar, web sitesi de altı aydır kapalıydı. Onu da açmışlar falan işte. Ee, web sitesinde e, e, neydi? Linkin açıklama kısmında bulabilirsiniz. İnanmıyorsanız oradan bakabilirsiniz. Evet kanka gel. Tamam kanka dur. Şuradaki chest'i alıp sana yemek atacağım. Abi. Abi öleceğim. Çılgın çılgın gidiyorum. Abi ne yapıyorum ben ya? Abi burada bir yerde şey yok muydu? Var, varmış tam en sonunda. Kanka neredesin? Oo iyi. Kanka taş kılıcın yoksa gel. Yok. F N S çıktı. Ölmedin değil mi? Geliyorum. Treni atlıyorum kanka. Bu arada arkadaşlar şu anda şu şu anda şu anda arkadaşlar bir baskın yedik kardeşim tarafından.
Abicim. Tamam bunlar açılır.
Arkadaşlar bir dakikayla bir dakika. Baskın yedik arkadaşlar. Gene baskın yedik. Neyse artık bunun sesini. Yok kanka.
Arkadaşlar.
Yok. Elena çıkar mısın odadan? Neyse arkadaşlar ben onun sesini bir şekilde yok etmeye çalışacağım. Ya bir susar mısın Ela ya? Video çekiyoruz. Allah'ım ya. Videonun başı da belli oldu. Kardeşim odaya bastı. Abi ne yapıyorsun ya?
Ya vurmasana. Al sana yemek. Aha adam var. Kanka kaç kaç, o adamlara gitmeyelim. O adamlara gitmeyelim, bizi ağzımız ederler. Aa, şurada chest gördüm. Açtım. Al şunları. Kafana başına tak. Pantolon. Var ya şu anda sesimizi kaydetmiyorsa var ya. Ağlarım var ya. O kadar iyi şey yapmışız. İnşallah kaydediyordur. Sesimizi mesimizi. Hayır oğlum, sessiz şey olmaz ki. Aha deathmatch'e kaldık, deathmatch'e kaldık, tamam. Yenileceğiz. Kanka ikimiz kalalım. Onların ikisi neyse abi, onlar team'dir kesin. Team mi ki? The Shock ile Wizard. Yok kanka. Bunlar gel kanka. Gel kanka. Bak. Aldım ben. Evet arkadaşlar, şimdi deathmatch'e kaldık ve oha adama bak. Kanka. Gel. Kanka adamlar team mi? Öbür adam nerede? Abi beyler öldük. Neyse boş verin. Güven sen de öldün mü? Hadi kanka sen de. Aha bunlar team değilmiş. Team diye ben de daldım adama ya. Kanka sen kaç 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 kaç. Abi beyler adam da nasıl şey yaptıysa artık onu topladıysa. Kanka bak onlar şimdi kapışıyor ya, canları iyice in, inecek şimdi birisinin. Sen de şey yap. Ka ee, bir anda dal. Kanka dal dal. Git dal. Envanter düzeni yapıyor, git dal. G G hack demiş. Hack demiş. Banlı ama report edelim beyler onu. Oha adama bak ya, çok iyi oynuyor. Evet arkadaşlar. E, <laughs> bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Bizden bu kadar. E, diğer videolarımızda da diğer videolarımızda görüşürüz. Videoya da like atmayı unutmayın. Bay bay.